Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Hologram kullanarak hac ibadetini yapmanın İslam'da meşruiyeti nasıldır? İslam'da gençlerin evlilikteki sorumlulukları nelerdir? İslam'da eğitimde hangi yaşta olmak gerekmektedir? Tevekkülün gerçek anlamı nedir? Hazreti İbrahim, hangi peygamberlerle birlikte anılır? Oruç hangi organlarımıza eğitim kazandırır? İslam'da köleleri azat etmek hangi sebeplerle teşvik edilmiştir? İslam'da eşler arasındaki şiddetin önlenmesi için hangi adımlar atılmalıdır? İslam'da dijital eğitim materyallerinin içeriği nasıl olmalıdır? İslam'da afet yönetiminde öncelik sıralamı nasıl yapılmalıdır? Hangi melek, Kur'an'ın tamamlanmasını sağlar? İslam'da birine borç verirken nelere dikkat edilmelidir?
Hazreti İsa hangi mucizeyi gerçekleştirmiştir? Peygamber Efendimiz, rüyalar hakkında ne buyurmuştur? İslam'da miras paylaşımında, bir eşin mal varlığı üzerinde hangi hakları vardır? Hazreti Muhammed'in Mekke dönemi ile ilgili önemli bir özellik nedir? Meleklerin en önemli özelliklerinden biri nedir? İslam'da, komşuluk ilişkilerinin korunmasında en önemli değer nedir? Şura prensibi nasıl bir yönetim anlayışına sahiptir? Eğer bir kadın boşanma talep ederse, erkek hangi şartları yerine getirmelidir? Hazreti Peygamber'in en uzun süre evli kaldığı eşi kimdir? İslam'a göre, eşlerin arasında saygı ve sevgiyi artırmanın en iyi yolu nedir? İslam'da kadınların kamusal hayatta yer alması nasıldır? Osmanlı döneminde dini müzik türlerinden biri olan Mevlevi ayini hangi tarikata aittir?
Yetimlere destek olan kimse hangi sıfatla anılır? Kur'an'ın son suresi hangisidir? Oruç, hangi duygunun daha fazla gelişmesine yardımcı olur? Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen şura kavramı hangi temel ilkeyi ifade eder? Hangi sahabe İslam tarihindeki ilk müezzindir? Oruç, hangi durumlardan dolayı tutulmaz? Kur'an-ı Kerim'de ilim öğrenmenin önemi hangi kelimeyle sıkça vurgulanır? Kur'an-ı Kerim'i ilk yazıya geçiren sahabe kimdir? İslam'da kadının savaş ve savunma hakkı nedir? İslam'a göre faizli işlemler kişinin ruhsal durumu üzerinde ne gibi etkiler yapar? Cennet ve cehennem ile ilgili bilgiler nereden öğrenilir? İslam'da evlilikte erkek ve kadının hakları neye dayanır?
Hazreti Muhammed'in Mekke'deki en büyük Müslüman düşmanı kimdir? İslam'a göre sabır gösteren bir insanın mükafatı nedir? İslam'da, komşularla ilişkilerin iyi tutulmasının amacı nedir? Kur'an-ı Kerim'de en çok hangi konu üzerinde durulmuştur? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz. Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.